Merhaba arkadaşlar, bugün size G T A beşte yeni bir şeyden, güncellemeden bahsedeyim. yirmi sekiz sıfır iki diyor, maalesef yirmi sekiz yirmi dörde geldi. Ben yorumları yazmışım, menüyü atacaktım. Yeni bir nokta yedi nokta yedisi çıkmıştı. Tamamen yeni bir güncelleme geldi maalesef. O da bir hata veriyor tabii. Critical Error diye bir hata veriyor. Bu hata çözümü göstereceğiz. Yani en azından ileride umarım Script Hook yirmi sekiz yirmi dört de çıkar. Ben Epic Games'ten başlayacağım. Bu arada oyun açılmıyor arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu açılmadan ne yapmanız gerekiyor? Birazdan göstereceğim. Şeyi silmeniz gerekiyor. Script hook'ların hepsini silmeniz gerekiyor. Ya da başka bir sürü eklenti şeyler yüklediyseniz maalesef artık o onun için oyunu en başta kurmak daha mantıklı. Ben en başta kurdum yani. Ama içinde script hook olduğu zaman, yani eskisi olduğu için çalışmıyor. Yenisini sonra çıktığı zaman size atmaya çalışacağım. Şimdi oyuna bastık. Epic Games'ten başlatıyorum ben. Oyun başlatıyorum arkadaşlar ama oyun açılmayacak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda oyun açılacak gibi oluyor arkadaşlar ama açılmayacak arkadaşlar maalesef. Evet arkadaşlar, bekliyorum açılmasını ve açılmayacak, hata veriyor maalesef. Gördüğünüz arkadaşlar, burada hata verdi. Bakın arkadaşlar, burada herhangi bir şey demeyin. Bakın bunu desteklemiyor diyor artık. Siz burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Direkt hayır deyip geçeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun klasörüne gelip script hook'unuzu silecek. Dediğim gibi diğer bir sürü eklenti yüklediyseniz artık o store'u en baştan kurmanız gerekir. İşte bakın manual stuff, başka manual'si, menüyü indirdiyseniz ve şu iki script hook'u da sileceksiniz arkadaşlar. Bunlar silli olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar şu Dinput sekiz var ya, bir de ona basın. Bu şekilde arkadaşlar bunlar. Bunları kolayca birlikte delete'e basın. Ve artık bunları sildik arkadaşlar. Burada artık kalmadı hiçbiri. Bunları silmezken artık oyun açıldı, göstermeye de gerek yok yani. Oyun kolay bir şekilde açılacaktır başka bir şey eklemediyseniz. Ve arkadaşlar böylelikle videomuz bitmiş oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda size yeni script hook'u yirmi sekiz yirmi dördünü atacağım size. Ondan sonra menüyü falan yine çekeriz yani kurulumu. Şimdilik maalesef oyunu menüsüz, yani modsuz, hilesiz oynamanız gerekecek. O da biraz sıkıcı olur derseniz. Yani yeni şeyin çıkmasını bekleyeceğiz o zaman. Mecburen yeni script hook. O da çok aşırı kısa bir şekilde gelecektir. Zaten çok hızlı geliyor genelde. Geldiği zaman da size atarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.